Merhabalar sevgili değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır güzellerim. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Eylül ayı burç yorumları tam gaz devam arkadaşlar. Bugün terazi burçları sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eylül ayı burç yorumunuzu paylaşacağım. Kahve falı yorumu yapacağım. Bir tane dilek tutmanızı istiyorum sizlerden. Videonun en sonunda dileğinizin olup olmayacağını sizlere söyleyeceğim. Bir tane kart seçeceğim öncesinde. Motivasyon kartı sizlere sevgili teraziler. Bu arada videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Her şey sizin için. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şimdi sizlere hemencik bir kart seçiyorum. Şunu seçtik. Kendim olduğum için özür dilemeyi bırakmayı seçiyorum. Kendim olduğum için özür dilemeyi bırakmayı seçiyorum. Kendim olduğum için özür dilemeyi bırakmayı seçiyorum. Üç defa tekrar edin. Hepinize şifa olsun teraziler. Şimdi başlıyoruz. Neyse haliniz çıksın o falınız diyelim. Şöyle göstereyim. Eylül ayı biraz kalabalık geçecek sevgili teraziler. Biraz yoğun, telaşlı. Ama öncelikle önümüzdeki on günün içinde, yani Eylül'ün onuna kadar özellikle beklediğiniz bir haber, bir iletişim, bir evrak haberi gelmek üzere ve bununla alakalı büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Bir gözyaşınız var ama sevinçten ağlayacaksınız. Özellikle sizi çok mutlu edecek bu haber. Çünkü uzun süreden beri sorguluyor olabilirsiniz. İşte o haber gelmedi, gelecekti gibi. Sürekli ertelenmiş, sürekli. Şimdi gelmek üzere ve bununla alakalı büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Şöyle yüreğinize bakıyorum, kalbinize. Çok fazla sıkıntı var. Yani aslında bu sıkıntılar sizden kaynaklı değil. Çevreden kaynaklı, ailesel konular, arkadaş çevrenizle alakalı her bir konu şu anda gündemde. Bir problem var, bir problemi çözüyorsunuz. Ardından bir problem daha hayatınıza dahil olabilir. Aslında şöyle söyleyeyim size. Uzun süreden beri bir aile problemi var galiba hayatınızda. Aileden bir kişi parayla ilgili büyük yanlışlar yapıyor ve belki de bundan haberiniz hala yok. Eylül ayı aslında göremediğiniz şeyleri çok net gösterecek size. Gerçeklerle yüzleşmenizi sağlayacak. Özellikle ailenizden bu kişi yanlışın da yanlışını yapıyor. Yani çok fazla e, uyarılarda bulunmuşsunuz ama sizin uyarılarınızı dikkate almayan ve hala hata üzerine hata yapan bir kişi. E, bütün aile bir araya gelip toplanacak ve bu konu konuşulacağını düşünüyorum.
Onun sonrasında özellikle Eylül'ün on beşine doğru özellikle çok sevdiğiniz evli bir çift, aynı apartmanda oturuyor, aynı yerde oturuyor olabilirsiniz. Bu kişilerin e, kavga ettiğine şahit olabilir ya da ayrılık haberlerini duyabilir ama ayrılmayacaklar. Bir anlık bir rüzgar e, esecek, gürleyecek. Sonrasında tekrar eskisi gibi olacaklar. Siz bu kişilerin yanında manevi anlamda çok destek olacaksınız. Hani e, gerçekten e, ikisiyle de oturup konuşup durumu değerlendireceksiniz. Hani kimsenin kavgasına karışılmaz, o ayrı bir konu ama sizi çok seven iki arkadaşınız. Ve e, içiniz el vermeyecek bu kişilerin ayrılık e, haberini duyduktan sonra ayrılmalarına. Üzerinizde büyük bir göz var. Özellikle terazi kadınları. Çok çekici, çok güzel. Ya böyle makyaj yapmadan bile çok doğal e, durabiliyorsunuz. Ve gerçekten çevreniz tarafından çok kıskanılıyorsunuz ve kıskanılacaksınız bu dönem. Kendinizi bol bol okuyun derim. Net şekilde söylüyorum. Hatta e, gidin bir kurşun döktürün, bir rahatlayın, bir üzerinizdeki negatif etkiden kurtulun. Siz çok pozitif insanlarsınız. Ama çevrenizde ne hikmetse çok olumsuz insanlar var ve etrafınız dolmuş bu kişilerle. Ya böyle çok kalabalıksınız ama e, hiç kimseyi tanımıyormuşsunuz gibi. Bir de yabancısınız yani bu kişilere. Çünkü e, dostum dediğiniz sayılı insan var hayatınızda. Diğerlerine büyük bir eleme yapacaksınız. Net. Özellikle Eylül'ün onuna doğru rüyalarınız size bir takım mesajlar verecek ve sezgisel hisleriniz çok kuvvetli olacak. Aslında neyi hissediyorsanız, neyi düşünüyorsanız önünüze gelecek. Yani tuttuğunuz altın olacak bu dönem. Sadece biraz daha e, sabırlı olmanız gerekiyor. Çok tez canlı ve çok e, aceleci bir yapınız olduğu için olacak olan şeyi olduramayabilirsiniz. Hani engellemeyin, geri göndermeyin. Olacak, olacak, olacak deyin. Mucizeler sizinle. Bir erkek çocuğu görüyorum. Arkadaşlar özellikle bilmiyorum sünnet mi olacak ya da bu kişinin küçük bir operasyon geçirmesi gerekebilir ama e, gözleriyle de ilgili bir problem var. Ya sağ gözü, ya sağ gözü daha net, sol gözü değil, sağ gözüyle alakalı e, bir problem var. Ama açık operasyona girmeyecek. Bir lazer tedavisi olduğunu düşünüyorum. Bunun haberini alacaksınız önümüzdeki günler içinde. Belki yeğeniniz, belki çocuğunuz bilmiyorum ama Allah şifasını verecek.
Sizin sabrınızı zorlayan bir erkek var burada. Ama bu kişi eskilerden bir kişi. Ya sizi kıskandırmak için nasıl uğraşıyor, nasıl çaba gösteriyor? Hani keşke kalbinizi kırdı, keşke gelip bir özür dileyip bununla alakalı bir çaba gösterseydi. Siz bu kişinin üzerini çizmişsiniz ama artık tamamen. Artık tamamen böyle e, sizin gözünüzde bitmiş bu kişi. İsminde A ve E harfi olan bir erkek. Çünkü çok yalan söylediğini fark etmiş ve elinizi ayağınızı çekmişsiniz. Size çok zarar vermiş. Onu kıskanmıyorsunuz, o öyle zannediyor. Bırakın kendi kendini kandırsın. Ufukta yeni bir aşk görünüyor size. Ben bundan haber vereyim size. Ee, burada uzun boylu bir erkek görüyorum sevgili terazi kadınları. Aranızda bir kıvılcımlanma olacak, haberiniz olsun. Bu kişi sizin kalbinize girmeyi başaracak. Çok zor bir insansınız, kabul edin. Ama bu sefer çok kısa bir vade içinde nikah masasına bile oturabilirsiniz. Kendinize şaşırırsınız değil mi? Çünkü hiç böyle bir potansiyel beklemiyorsunuz kendinizden. Ama Eylül ayı mucizelerle gelecek size. Bir uzak yolculuğunuz var. Bunu iki aydan beri ertelemişsiniz sanki. Ama şimdi üç kişi gidilecek olan bir yol. Aydınlık görünüyor. Ee, çok keyifle döneceksiniz. Orayı bayağı gezeceksiniz. Çünkü uzun zamandan beri gitmek istediğiniz, görmek istediğiniz bir yer olduğunu düşünüyorum. Bayağı bayağı e, mutlu bir gün geçireceksiniz. Küçük bir kaçamak diyeyim. Öyle düşünün. Bir balığınız var. Çok kısmetli bir dönem. Çok bereket gelecek hanenize. Uzun süredir parayla alakalı beklentileriniz hep olumsuz sonuçlanmış. Bankayla ilgili olsun. Ya bilmiyorum, borç verdiniz, geri gelmedi. Belki kredi çektiniz. Bu konuda büyük ödemeleriniz oldu, ödeyemediniz. E, bayağı zararlı çıktınız. Ama Eylül yirmiden itibaren tamamen hayatınızda yepyeni bir sayfa açacaksınız. Ödemeleriniz kolaylaşacak, borçlarınız geri gelebilir, geri gelebilir. İşte ne bileyim, bir de ailenizi ilgilendiren bir miraslık konu var. Bu konuda yüzünüz çok gülecek. Tam beklediğiniz anda e, size de bir pay düşecek yani. Bayağı güzel bir para.
Bu aralar biraz harcamalarınız e, çok fazla olabilir, fazlalaşabilir. Bu konuda özellikle uyarımı yapıyorum. E, biraz tutumlu olmanız gerekebilir. Yoksa bayağı bir borç batağında yüzersiniz sevgili teraziler. Lazım olmayan bir şey almayın kendinize. Lazımsa alın ama lazım değilse almayın. Ve bu ara e, büyük beyaz ev aletleriniz, küçük e, ev aletlerinizle ilgili büyük sorunlar yaşanılabilir. Hemen gidip yenisini almayın, düzeledebilir. Öyle de bir gündem var, haberiniz olsun. Şimdi birden beşe kadar bir sayı tutun. Dileğinizi tuttuğunuz sayıya bağlayın. Aklınızdan geçen ilk sayı üç mü? Dileğiniz tez vakit içinde olacak. Bir hastanız var sanırım. Şifalanacak, iyileşecek ve uzun süredir dua ettiğinizi görüyorum. Allah dualarınızı kabul eyleyecek. Bir numarayı seçenler. Uzak bir yerde yaşayan bir akrabanız sizin olduğunuz yere taşınabilir. Bir taşınma görünüyor ve size bunun haberi gelecek. Dileğiniz birli geçen bir süre içinde olacak. İki numarayı seçen arkadaşlarım, bir takım fareler var hayatınızda sizi kemirmeye çalışan negatif insanlar. Bu kişiler rakipleriniz, iş hayatınızdan veya çevrenizden. Hani yiyip oturup onlarla otururken konuşurken özel hayatınızdan bahsetmeyin. Dikkat edin. Başınıza çorap örebilirler, benden söylemesi. Dileğiniz ikili geçen bir süre içinde olacak. Dördü tutan arkadaşlarım. Evinize bir eşya gelecek. Uzun süredir almayı planladığınız şey neyse sonunda alıyorsunuz. Dileğiniz dörtlü bir vade içinde olacak. Beş numarayı seçen arkadaşlarım, kocaman bir A harfi görüyorum. Bu A harfli kişi kim ise büyük bir hata yapmış size. Şimdi özür dileyerek gönlünüzü geri almaya başlayabilir. Bir U dönüşü yapacak. Dileğiniz beşli geçen bir süre içinde olacak. Hepinize çok teşekkür ederim güzellerim. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey sizin için biliyorsunuz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.